Aykut Usta! Yani. Durdurma, devam et. Ben sürekli aynı şey söylemem ya. Beni erken saatte kimse aramayacak. Bak bu saat oldu. Hala ben beton döküyorum. Sabahın köründe kimse aramayacak. Günaydın. Bugün şantiyede değilim. Neredeyiz? Yapı fuarı. Nereden başlıyoruz? Yalıtım, yapı kimyasalları, boya, yapı malzemeleri. Evet, şöyle göstereyim. Holler bayağı kalabalık. Not aldığım ürünlerden biri Epsblock. Şöyle neredeyse yuton kalınlığında ve ölçülerinde gibi. Ama tüm statik deneyleri yapılmış. Mantolama gerektirmeyen bir malzeme olduğunu söylediler. Yine bizim uyguladığımız gibi duvarın içerisine gömme prizleri ankastre olarak uyguluyorlar. Pimaşları da. Ama balyozla dahi kırılamayacağını söylediler. Dış cephesinde de mantolama kullanılmıyor. Sadece fileli kalekim artı dekoratif boya ile çözebildiğimiz söyleniyor. Stand da bu. Bu ürünü de değerlendireceğim. Bulduk biz ganimeti. Şöyle bir Parkent markası. Parkent'in parkı. Çok hoşumuza gitti. Şöyle kaydırağını göstereyim. Bayağı profesyonel bir ürün. Tabii biz bu büyüklükte oyun grupları kullanmıyoruz. Yaptığımız projelerde henüz bu kadar büyük bir oyun grubuna ihtiyacımız olmamıştı. Ama bunu minimize ederek kullanabiliriz diye düşünüyorum. Hem modern yapısı hem profil kalınlıkları sağlamlığı anlamında hoşumuza gitti. Şöyle arkamda iskele alanı var. Hem cephe iskelesinin kurulduğu hem kalıp iskelesinin kurulduğu, bizim de sıklıkla kullandığımız iskele standı var. Sonra şöyle gösterirsek de burada da doka dediğimiz malzeme ve plywood standı var. İşte bu ikisini görünce benim hemen böyle gözüm kalp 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 oldu. Ne kadar alçısı ve cephe izolasyon malzemeleri dikkatimi çekse de esas işim kaba yapı olduğu için bu ürünler şu an <laughs> beni bayağı bir etkiledi. Bu ürün yeni gelmiş. Normal standartta kullandığımız borular. Yeni üretilen şu boru. Dönüş yerlerinde dirseklerin açıları biraz daha genişletilmiş. Şu parça burada yok. Ve bu sayede içindeki sürtünmeyi de azaltarak basınç kayıplarını düşürüyorlarmış. Aldık, inceleyeceğiz bunları. Şöyle bir nüansta. Normalde bizim borular 4 metre. Bunlar bu şekilde 25 metrelik bağlar halinde yapmış. O da ek yapmamamızı sağlıyor. Ürünü beğendim. Bakalım bunu bir değerlendireceğiz.
Bitüm ve poliüretan karışımlı çift komponentli bir malzeme. Şu esnemesini görüyoruz.
Bir de yırtılmaz.
Böyle bir şey yok yani. 3 milime kadar da çatlak absorbe ediyor diyorsunuz. Yani süper bir ürün gibi duruyor. Bir inceleyelim bunu da. Clever. Hem de yerli bir ürünmüş. Evet, şu an geziyoruz. Bayağı beğendim fuarı. Hem kalabalık değil hem de güzel firmalar gelmiş. Umduğumu buluyorum gibi gözüküyor. Öyle.
Çiviyle çakılabiliyor. Aslında şuradaki evet.
Çiviyle çakılıyor diyorsunuz. Grobeton yok.
Koruma şapına ihtiyaç yok.
Koruma şapı yok. Direkt olarak şu şekilde yapalım.
Ve membrandaki gibi detay işçiliği, pürmüzle yapması, bindirme kısımları.
Tüp kullanmıyoruz, pürmüz kullanmıyoruz.
Evet.
Çiviyle çakıyoruz veya temelde direkt donatıların altına.
Yatayda herhangi bir işleme gerek yok yatayda. Direkt uyguluyoruz ve 20 santim bindirme kısımlarını uyguluyoruz.
Yatayda gerek yok. Veya çatıda kullanırsam çiviliyorum.
Çatıda önermiyoruz bunu çünkü perde temel yalıtımında.
Nerede öneriyorsunuz? Perde duvar.
Çatıda çünkü şu şekilde önerebiliyoruz. 20 santim beton üzerine gelecekse, çünkü malzeme iki taraflı basınç altında olmalı.
Atılırsa oluyor. Okey, anladık.
Çünkü suyu alan kil mineralleri basınç altında jel bir bariyer oluşturuyor ve geçirimsizliği bu şekilde sağlıyor. Yani çalışma prensibi bu.
Şöyle daha önce uygulama yapmış yerleri görüyoruz.
Bizim bulunduğumuz binanın temeli.
<laughs> TÜYAP Yapı Fuarı.
Yok hayır, Palladium.
Ha sizin kendi... Ha Palladium'un.
Merkez ofisi Palladium Tower.
Pardon, Palladium Tower'ını be.
Evet.
Okey, şimdi ben burayı kastım.
Perde ve temel yalıtımında bunları kullandık.
Çok güzel.
Sıkıştırılmış zemin üzerine direkt Holoflex gibi uygulanabiliyor.
Aha. Evet, bakın grobeton ihtiyacı olmadan kastımız buydu. Toprak zeminin üzerine direkt olarak uygulanıyor.
Asansör kuyularında da aynı şekilde uygulayabiliyoruz. Bindirme kısımlarında içerisindeki malzemenin toz halinden olanı serpiştiriliyor ve 20 santim üzerine kapatılıyor. Düşeyde çiviyle çakılarak uygulanabiliyor. Delinmelere karşı onarabildiği için kendini toz hali duramayacağı için düşeyde içerisindeki malzemenin macunlaştırılmış hali. Bu da kil bir malzeme. Macunlaştırılmış halini sıvı olarak uyguluyoruz.
Yani ikinci baskıyı da uygulamış oluyorsunuz dışarıdan.
Evet, sonrasında kapatma. Burası bindirme detayı oluyor.
Anladım.
Sonra 20 santim kapatıyoruz, çiviyle çakmaya devam ediyoruz.
Saat 1 civarında ve biz şu an fuarı bitirdik. Nasıl bitirdik? Hayret ediyorum. Normal günde pandemi öncesinde yaklaşık 2-3 günde bitiremediğim bir fuar alanından bahsediyorum. Hem firma sayısı çok az, hem bazı salonlar kapalı. Zannediyorum firma olmadığı için zaten. Ama öyle oluyor ki 4-5 holde bütün fuar alanı tamamlanmış. Mesela ince işler kısmında, dekorasyon bölümünde seramik hiç görmedik gibi bir şey. 2-3 tane mermer, 1-2 tane parke ve bitti gibi.
Daha önce de gösterdim zaten nereleri gezdiğimizi. O gezdiğimiz yerlerden birine geri döneceğiz. 2 numaralı hole. En çok dikkatimizi çeken ürünler oradaydı. Orayı bir yeniden tarayacağız. Bakalım. Sonra bitiriyoruz gibi yani.